Türk pop müziği veya Batı Avrupa'daki, Amerika'daki pop müziği de e, bu altmışlı yıllarda, yetmişli yıllarda belli bir e, beste yapısındaydı. Hem e, nota anlamında hem de şarkının yapısı anlamında bir A'sı olur, bir B'si olur, işte bir bridge bir yere bağlar, bir refrain olur falan. Ama e, artık çok farklı şeyler yapılabiliyor. Yani bu dönem dönem çok aşılıyor, yukarılara çıkıyor. Dönem dönem çok daha basitleştiriliyor. Bazen en basit hali insanların en hoşuna gidiyor. Bazen daha komplike, karmaşık. Yani mühim olan oradaki zevki, yani şarkının rengindeki armonizasyonu doğru yapabilmek, insanların hoşuna gidecek şekilde yapabilmek bazen. Atonal şeyler vardır artık insan kulağını rahatsız edecek boyutta e, bazı notaların birbirine ardına gelmesi veya yan yana gelmesi. E tabii ki onlara şu anda hazır değiliz ama belki yüz sene sonra öyle bir, ki şu anda da var bunun denemeleri tabii, atonal denemeler de, hani yüz sene sonra bu devamlı herkesin, sıradan insanların da çok hoşlandığı bir tını şekline gelebilir atonal sesler. Şu anda gelmiyor tabii ki. Yani kulak ve insan beyni ve ruhu şu anda buna hazır değil.